We are.
Nerede kaldı bu film? Cidden soruyorum size. Spider-Man Across the Spider-Verse çıktığında hepimiz şok olmuştuk. Animasyon kalitesi, hikaye, karakterler, her şey mükemmeldi. Ama işte o filmin sonunda büyük bir heyecan bıraktılar. Devam filmi yani Beyond the Spider-Verse. Ama aradan bu kadar zaman geçti, hala film ortada yok. Tarihler ertelendi, resmi açıklama desen yok. Biz de izleyici olarak kala kaldık. Bugün gelin biraz bunu konuşalım. Bu film neden hala çıkmadı? Ne oluyor perde arkasında? Ve en önemlisi biz bu filmi ne zaman göreceğiz? Hadi en başa dönelim. Across the Spider-Verse çıktığında hepimiz üçlemenin son filmini çok hızlı izleyeceğimizi düşünüyorduk. Çünkü hikaye tam ortada bitmişti. Miles, Gwen, yeni ekip. Her şey final için hazırlanmış gibiydi. Ama sonra işte takvimler değişmeye başladı. Önce iki bin yirmi dört dendi, sonra ertelendi. Sonra tamamen belirsizliğe düştü. Yani beklenti çok yüksekti ama hayal kırıklığı da bir o kadar da büyük oldu. Şimdi biraz perde arkasına bakalım. Spider-Verse filmleri öyle kolay yapılacak projeler değil. Her saniyesi resmen tablo gibi işleniyor. Across the Spider-Verse'te farklı evrenlerin farklı animasyon tarzlarını hatırlıyorsunuz değil mi? İşte her sahne için ayrı bir ekip, ayrı bir teknik, ayrı bir görsel dil gerekiyor. Bu kadar detaylı animasyonu yetiştirmek zaten başlı başına çok zor. Yani ertelemenin en büyük sebebi bu. Film aslında devasa bir iş yükü. Tabi işin bir de stüdyo tarafı var. Sony bu filmi aceleye getirmek istemiyor. Çünkü Across the Spider-Verse çok büyük övgü aldı. Oscar konuşuldu, dünya çapında ses getirdi. Dolayısıyla üçüncü filmi onun altında bırakmak istemiyorlar. Bu da demek oluyor ki daha çok zaman, daha çok düzenleme, daha çok kontrol. Hatta senaryo tarafında bile sürekli revizyon yapıldığı söyleniyor. Şimdi gelelim işin bize yansıyan tarafına. Biz izleyiciler sabırsızız. Miles Morales'in hikayesi tam en heyecanlı noktasında durdu ve yıllarca beklemek hiç kolay değil. Ama şöyle bir şey var. Ne kadar uzun sürerse sürsün hepimiz o filmi çıktığı gün izleyeceğiz. Çünkü Spider-Verse öyle bir marka ki beklemeye değer olduğunu biliyoruz. Peki gelelim asıl soruya. Bu film ne zaman çıkacak? Filmin en erken iki bin yirmi altı civarında çıkabileceği. Çünkü yapım süreci hala devam ediyor ve acele etmiyorlar. Yani arkadaşlar biraz daha sabretmemiz gerekecek gibi görünüyor. Bizim yapmamız gereken tek şey beklemek. Ama ben şunu da ekleyeyim. Eğer Sony gerçekten doğru zamanı beklerse Beyond the Spider-Verse tarihe geçecek bir final olabilir. Ve belki de bu uzun bekleyişin tek amacı bize kusursuz bir film sunmak. Sen ne düşünüyorsun? Bu film beklemeye değer mi yoksa hype'ı kaybolur mu? Benim tek söyleyeceğim şu. Yorumlarda buluşalım. Nerede kaldı bu film? Cevabını birlikte göreceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Film Kronik'le kalın.
We are.